Yepyeni bir macera olarak hayatımıza giren Kehribar, duygu yüklü anlatımı ve hikayesiyle şimdiden bir hayran kitlesi oluşturdu. Dizinin en güzel yanlarından biri ise aksiyon sahnelerine gösterilen özen. Şimdi hiçbir yerde göremeyeceğiniz detaylarla Kehribar setine heyecan dolu zor bir sahnenin çekimine gidiyoruz.
Saat gece yarısını çoktan geçti. Dışarıda yağmur var ve Kehribar setinde oldukça etkileyici eski bir yapının içindeyiz. Burası eskiden Trilye'de kasaba halkının kullandığı ama artık atık halde duran bir zeytinyağı fabrikası.
Hikayemizin başlangıç mekanı aynı zamanda. Ya bizim ana karakterlerin aşkının başladığı, konuyu bugüne getiren ana mekanlarımızdan bir tanesi.
Ekip için oldukça önemli bir sahne.
Bu akşam Orhan'la Leyla'nın ilk defa 20 yıl önce buluştuğu yağhanedeyiz. Bugün buradayız. Ve 20 yıl sonra tekrar bu çiftimiz buluşmak üzere bir araya geliyorlar. Fakat o çift buluştuğunda tabii ki rahat bırakılmayacakları için çevresindeki <laughs> akbabalar <laughs> onları pek <laughs> sürprizler hazırladıkları için bakalım öyle bir gece yaşayacağız bu gece. Çok aksiyon dolu bir gece yaşayacağız. Bir daha geri verme.
Dakikalar içinde izlediğimiz aksiyon sahneleri düşündüğümüzden daha yorucu bir hazırlık ve çalışma süreci gerektiriyor.
İşin uzmanları geliyor. Ömer Boduroğlu Special Effects Supervisor'ımız o patlamaları kontrollü bir biçimde yapıyor.
Bir tane şu şeye koy. Şu duvarla varilin köşe var ya. Kamera böyleyken bak saklanıyor.
Peki hazırlığını gördüğümüz bu sahnede acaba neler olacak?
Bu akşamki biraz çatışma sahnesi. Ana karakterlerimizle karşıdaki kötü adamları karşılaştığı bir sahne. Daha çok burada fünye ağırlıklı çalışacağız. Karşılıklı bir çatışma var. İşte bir tane vurulup yüksekten düşecek bir arkadaşımız var.
Kehribar setinde izleyicinin karşısına en iyi sonuca ulaşmış görüntülerle çıkmak için 105 kişiden oluşan oldukça kalabalık bir ekip çalışıyor.
Her ekibin uzmanlığı farklı olduğu için bazen birbirimizi görmediğimiz zamanlar bile oluyor iki ekibin.
Şu anda burada dublör ve efekt ekibi olarak çalışıyoruz. Toplamda 10 kişiyiz. Hazırlık süresi olarak önceden mekana gelip yönetmenle ve sanat grubuyla beraber bir mekan araştırması yapılıyor. İşte buradaki sahnenin hazırlığı 2 gün falan sürdü.
Bir aksiyon sahnesinde en önde gelen gerekliliklerden biri de güvenlik. Hazırlık sürecindeki her ayrıntı titizlikle kontrol ediliyor.
Ne yazıyor abi? Yanlış bak. Altı ABC tozu CO2 dedim özellikle.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz can güvenliği için?
Can güvenliği için bir kere şöyle bir şey var. Oyuncularla sizin çok koordineli olmanız lazım. Çünkü fünye bağlıyorsunuz, nerede bağladığınızı, onun ne hareket yapması gerektiği, ne zaman yapması gerektiği, bunların bir matematik sıralaması var.
Buraya geçtikten sonra bir tane atıyorum, geçerken geçtim. Ateş yağmuru. Yağmur için.
Kehribar'ın güzel oyuncusu Ayça Varlıer, hikayenin biraz daha naif ve dişi yönünü yansıtıyor. Leyla etrafında aksiyon olan bir kadın. Güzel oyuncu aksiyonu gerçekleştiren tarafta acaba olmak ister miydi?
Çok severim. İnanılmaz. Çok isterdim.
Biraz da ucundan olsa yaşayacaksınız herhalde.
Yani eylemde bulunmayı tercih ederdim. Hani <laughs> edilgen değil, eylemde bulan, etken değil, eylemde bulmayı tercih ederdim ama şimdi bakalım şu anda öyle bir durum yok.
Tamam, onu da vurdum.
Bol çatışmalı, patlamalı ve kovalamacalı bir aksiyon sahnesinin başarılı olması için onlarca kez prova yapılıyor.
Attığınız her merminin, bağladığınız her fünyenin yeri var. Timingi var, zamanlaması var. Siz hata yaparsanız sahne çöp oluyor. Hata yapmamak zorundasınız.
Ve tüm çalışmaların sonunda ortaya keyifle izlediğimiz heyecan dolu sahneler çıkıyor.